Biliyorsunuz ki cennet 8 derece, 8 kat. İnsanların da her biri ibadetine göre, takvasına göre, Allah'a olan kurbiyetine, yakınlığına göre, imanının derecesine, ibadetlerin derecesine göre bu 8 dereceden bir tanesine yerleşecek. Hatta ve hatta bu 8 katın her biri dahi kendi içinde yine yüzlerce dereceye ayrılıyor. Yani aynı kattaki insanlar bile farklı derecelerde olacak. Yani bütün müminler ibadetlerine göre, imanlarına göre, zikirlerine, tesbihlerine, Kur'an'a olan sadakatlerine göre, kıldıkları namazlara göre, namazların çokluğuna göre, tuttukları oruçlara göre, oruçlarının çokluğuna göre cennette derecelere ayrılacaklar. İşte şimdi burada herkesin aklına şöyle bir sual geliyor. Madem cennet derece derece ve kat kat, peki alt kattaki biri üst kattaki bir dostunu veya üst kattaki bir sevdiğini ziyaret edebilecek mi? Kısaca özetleyecek olursam cennetteki her katın kendine mahsus zevkleri, kendine mahsus haz ve zevk dereceleri, keyif dereceleri var. Örneğin alt kattaki biri üst kattaki bir dostunu, bir sevdiğini ziyaret ettiği vakit üst kattaki zevkleri almayacak. Kendi katında nasıl zevk alıyorsa, kendi katında nasıl keyif alıyorsa üst kata gittiği vakit yine aynı derecede zevk, yine aynı derecede keyif alacak. Yine aynı derecede hazları hissedecek. Kendi katında şarap içerken, kebap yerken, meyveleri yerken ne derecede keyif alıyor, ne derecede lezzet alıyor, ne derecede haz duyuyorsa üst kata çıkıp bir dostuyla bir sofrada oturup yemekler yese, kebaplar yese, meyveler yese, şaraplar içse yine kendi katının zevklerini, kendi derecesinin hazlarını alacak. Yani üst kata çıktım diye zevkleri artmayacak, lezzetleri artmayacak veya bunun tersi de mümkün olabilir. Üst kattaki biri alt katlarda yaşayan bir dostunu, bir sevdiğini ziyaret edebilir. O da alt kata indim diye zevklerinde azalma olmayacak, keyiflerinde eksilme olmayacak. O alt kata da inse yine kendi üst katında aldığı zevkleri, lezzetleri, keyifleri alacak. İşte bu sistemden dolayı cennette birbirlerini seven dostların makamları ayrı ayrı da olsa, dereceleri farklı farklı da olsa aynı sofralarda bulunmalarına, beraber yemekler yemelerine, beraber sohbetler etmelerine, beraber eğlenmelerine mani bir durum bulunmayacak.